Evet, herkese merhaba. Bugün yine Gilera ile ilgili bir sorun yaşıyoruz. Kontak problemi. Gördüğünüz gibi kontağı açıyoruz. Tabii şimdi yapmadı da. Kontak açmıyor. Tabii şimdi yapmadı ama üç dört gündür sorun yaşıyoruz. Yolda kaldık. Bozulan parça bu. Gördüğünüz gibi. Bunu değiştirmemiz lazım. Bunu da değiştirmenin yolu hemen şurada. Şurada şöyle bir tornavida alalım. Hemen şuradaki vidayı söküyoruz. Hızlı bir şekilde bunu sökelim. Şu kapağı şöyle yukarı ittiğimizde, şöyle biraz uzaklaştıralım zoom'u. Şu kapağı şöyle yukarı ittiğimizde gördüğünüz gibi şu kapak çıkıyor. Şöyle şuraya bırakalım. Başına bir şey gelmesin. Evet. Bozulan parçamız bu. Şurada içeride bilmiyorum telefondan gözüküyor mu? Şurada bir sekman var. Şöyle sekmanı yukarı kaldırdığımızda gördüğünüz gibi sekmanı hafif yukarı kaldırdık ve parça çıktı. Şuradan şöyle zarar vermeden bunu şöyle çekiyoruz. Bozulan parçamız bu. Bakın şurada siyah bir pim var. Şöyle gördüğünüz gibi çıkardık. Bozulan parça bu. Bunların içine zamanla su giriyormuş ve kontağın tam bu döndüğü göbekte bir problem var. Gördüğünüz gibi yağladık falan ama düzelmedi. O yüzden uğraşmak istemedim. Şöyle kontağın iç kısmı da böyle.
Şunu şöyle takıp yerine kapatıp motoru çalıştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi parçayı değiştik. Problem ortadan kalktı. Çalıştırıyoruz. Daha önceden şöyle kontağı çevirdiğimizde ışıklar gelip gidiyordu. Yolda falan motor kendiliğinden motor stop ediyordu. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir problem kalmadı. Değişim zaten çok basit. Ortalama bir dakika falan sürüyor değişim. Şöyle değiştik. Şimdi burayı kapatalım. Değişen parçamız da bu. Bu parça artık çöpe gidecek. Son olarak da logomuzu takıyoruz. Logonun arka kısmı şöyle gördüğünüz gibi. Önce şu sol tarafı geçiriyoruz. Sonra böyle bastırdığımızda gördüğünüz gibi işimiz bitti.